Donanım Portalı'ndan herkese merhabalar. Öncelikle izleyenlerin yüzde seksen dördü kanala üye değil. Her zaman olduğu gibi motivasyonumuzun artıp videoların devamının gelmesi için abone olmanızı rica ediyoruz. A M D'nin merakla beklenen altı bin serisi ekran kartları üst segmentinin sunumu yapıldı ve kartlar performansları ile herkesi kendine hayran bıraktılar. Big Navi R N D A iki teknolojisinin tanıtıldığı sunumda ilk önce A M D Başkanı Lisa Su konuştu ve Zen üç işlemci mimarisine gösterilen ilgi için teşekkür etti. Ayrıca P S beş konsollarına olan desteklerinden söz etti. Sonrasında Lisa Su, A M D ekran kartları mimarilerinin nesiller arasındaki watt başına performans farkını gösteren bir slide sundu. Kolay anlaşılması için Türkçe'de okunduğu gibi okursak bu slayda göre G C N teknolojisine oranla R D N A yüzde elli, R N D A'ya göre de ikinci nesil R N D A artı yüzde elli watt başına performansın arttığını söyledi. Daha sonrasında Lara Smith sahne alarak işlerinin nasıl zor olduğuna dair birkaç bilgi verdikten sonra gerçek nokta olan Infinity Cache'i tanıttı ve bu teknoloji sayesinde iki nokta on yedi kere bant genişliğinin arttığını belirtti. Ayrıca Microsoft gibi firmalarla DirectX, Ray Tracing gibi konularda işbirliği yapılarak ilk R N D A teknolojisine oranla iki kat performansın arttığını belirtti. Sonrasında bu iğrenç şaka yaptığımız için özür dileriz fakat yapmadan geçemeyeceğiz. Soyadı gibi kel olan Scott Herkelman mikrofonu aldı ve yeni kartların kullanıcıları sevindireceğini ve kendisinin de bir haftadır bu kartlarla oyun oynadığını söyledi. Gecikme yani latency azaltan FreeSync, DirectX ve Ray Tracing gibi teknolojilerin tanıtımını geçip asıl merak edilenlere gelirsek bu sevimli kardeşimiz daha sonrasında R X altı bin sekiz yüz X T'yi tanıttı. Kartın sayısal teknik özelliklerini geçip sonuca gelirsek, kart R T X üç bin seksenin rakibi olarak piyasaya çıkmakta ve üç yüz watt ile üç yüz yirmi wattlık R T X üç bin seksenden daha az enerji tüketmekte. Sunulan slaytta altı bin sekiz yüz X T'nin çoğu oyunda üç bin seksen ile eşit olduğu ve bazı oyunlarda ise geçtiği görülüyor. Ayrıca A M D tek tuşla Rage modu aktif edilerek kartın hız aşırtma modu olduğunu belirtiyor. Fakat en büyük sürpriz A M D'nin getirdiği yeni teknoloji olan A M D Smart Access Memory oldu. Bu teknoloji sayesinde ekran kartı bellekleri A M D beş bin işlemcileriyle tam uyumlu bağlantı kurarak performansın yükselmesi sağlanmakta. altı bin sekiz yüz X T on sekiz Kasım'da piyasaya çıkacak ve tavsiye edilen fiyatı altı yüz kırk dokuz dolar olacak. Daha sonrasında ise Bay Scott altı bin sekiz yüz X T'nin törpülenmiş bir versiyonu olan altı bin sekiz yüzü tanıttı. Bu kart ise iki yüz elli watt tüketecek ve herhalde A M D bu testleri yaparken henüz üç bin yetmişin herhangi bir testi olmadığından dolayı üç bin yetmişin eş gücünde olan iki bin seksen Ti ile karşılaştırdılar. altı bin sekiz yüz ise birçok oyunda iki bin seksen Ti ve haliyle üç bin yetmişi geçiyor ve aynı şekilde on sekiz Kasım'da piyasaya çıkacak olan kartın tavsiye edilen fiyatı beş yüz yetmiş dokuz dolar.
Sonrasında da pastanın çileğini kendine bırakmış olan Lisa Su tekrar sahne alarak altı bin dokuz yüz X T'yi tanıttı. Yine çoğumuza bir şey ifade etmeyecek sayısal teknik özellikleri geçersek kart küçük kardeşi gibi üç yüz watt tüketmekte ve A M D'nin testlerine göre R T X üç bin doksan ile çoğu oyunda yakın performans gösterirken bazı oyunlarda ise rakibini geride bırakmakta. Gelelim en öldürücü noktaya. R T X üç bin doksanın fiyatı bin beş yüz dolar, R X üç bin dokuz yüz X T'nin fiyatı ise bin dolar. Yani bazı oyunlarda aynı, bazı oyunlarda da daha iyi performans veren kart rakibinden beş yüz dolar daha ucuz. Fakat slayda dikkatli baktığımızda verilen test sonuçları altı bin dokuz yüz X T Rage modu ve Smart Access modu açıkken verildiğini fark ediyoruz. Sorun şu ki Intel işlemci kullanan bilgisayarlarda Smart Access Memory çalışmayacağından altı bin dokuz yüz X T slaytta vaat edilen performansı bulamayacaktır. Yani bir nevi üç bin doksan karşılaştırmasında altı bin dokuz yüz X T'nin hız aşırtmalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu karşılaştırmayı bu teknolojiler kapalıyken görmeyi tercih ederdik. Buna rağmen yeni kartlarla A M D bu sene işlemcilerinden sonra ikinci zaferini kazandı diyebiliriz. A M D'nin verdiği karşılaştırmalardaki F P S oranlarının bağımsız testlerdeki oranlarla çok farkı olacağını sanmıyoruz. Ayrıca verilen F P S oranları referans kartlardan ve Asus, M S I, Gigabyte gibi partnerlerin fabrika hız aşırtmaları ile F P S oranlarının yükselmesi kuvvetle muhtemel. Son olarak A M D ne kadar önlemleri aldık dese de altı bin serisi kartlar da büyük ihtimalle Nvidia'nın kaderini yaşayacaklar ve ilk aylarda piyasada bulunması zor veya fahiş fiyattan satılacaklar. Videomuz hoşunuza gittiyse abone olmanızı ve like atmanızı rica ediyoruz. Bu videoluk Donanım Portalı'ndan bu kadar. Hoşça kalın.